Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda H B O Max dizi indirme ve film indirme nasıl yapılır bunu anlatacağız. H B O Max ile popüler dizi ve filmleri, reality içeriklerini ve fazlasını izleyin. D C evreni, Discovery dünyasının yanı sıra daha pek çok popüler program ve film. Max ile elde edecekleriniz binin üzerinde T V programı ve filme erişim, herkesin dilindeki H B O orijinal içerikleri ve ödüllü diziler. Max'te dizileri indirip çevrim dışı izleme özelliği var ama bazı şartlarla sadece mobil cihazlarda, telefon ya da tablet, iOS veya Android uygulamasında içerik indirilebilir. İndirme seçeneği her içerikte olmayabilir. Lisans kısıtlamaları yüzünden bazı diziler ya da filmler indirilemiyor. Abonelik tipi, reklamsız plan kullanan aboneler indirip izleyebiliyor. Reklamlı planda indirme seçeneği yok. Saklama süresi, indirdiğiniz içerikleri genelde otuz gün boyunca cihazda kalır. Başlattıktan sonra kırk sekiz saat içinde bitirmeniz gerekir. Cihaz sınırı genelde beş farklı cihazda indirme yapılabilir ama toplam indirme sayısı sınırlıdır. Örneğin otuz içerik. Max programlarını ve filmlerini indirin. Kaç indirme yapabilirim bilgisi burada yazıyor. Hepsi burada H B O Max üyeliğinde sıfır indirme, standart planda otuz, özel planda yüz. Bir şeyi nasıl indirebilirimle ilgili bilgi de mevcut. Öncelikle H B O Max uygulamasını açın. İzlemek istediğiniz dizi ve film seçin. Bölümün yanında indir simgesi varsa dokunun. Bizim reklamlı sürüm olduğu için izleyemiyoruz. Hepsi burada on iki aylık üyelik. İndirilenleri kitaplığım indirilenler bölümünden izleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.